Kesiyoruz. Kestik.
Evet, hayırlısı olsun.
Çünkü bozduğumuz yok.
Bugünkü etkinliğimizin tabii ki şampiyon meleklerimize anıyoruz. Onların isimlerini yaşatmak için hep birlikte bu etkinliğe katılım gösterdik. Tabii ki bugün yapılacak olan kermesimizin ana hedefi bağış yapmaktır. Bugünkü organizasyonda emeği geçen tüm çalışanlarımızı kutluyorum. Bugünkü organizasyonumuzda bilim şenliğimiz, müzik, resim, International Day, yabancı diller, spor, çok farklı aktivitelerle sizlerle birlikteyiz. Meleklerimizin isimlerini yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz okulumuz adına. İnşallah bugünkü etkinlikte bağışlarımızı toplayıp biz de derneğimize gidip okulumuz adına, hepimiz adına bağışlarımızı yapıyor olacağız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, saygılarımı sunuyorum.
Thank you. Enjoy. Very nice. Fantastic. Well done.
One, two, one, two, hit that three, four, three, four, like C, C, C. I'm on the back. Hot to be cool.